Selam gençler, Kimya Adası'nız. Kimya Adası ders kanalına hoş geldiniz. Canlar dokuzlar, haydi bakalım sıvılarda viskozite konusunu işlemeye başlayalım. Önemli bir konu ve hemen konu anlatımına başlamak istiyorum. Sabırsızım ama bir olay oldu demin. Tam böyle videoyu başlattım arkadaşlar. Tam böyle konu anlatımına başlayacağım. Kapı çaldı, baktım sevgili eşim geldi. Dedi ki bak bir tane pekmezimiz var. Bu çok büyük bir kavanozda. Bunun böyle küçük küçük kavanozlara aktarılması lazım. Ya dedim şimdi acelesi var mı? Evet var dedi. Tabii ki eşimi hiçbir zaman üzmek istemem. Hayatta mutlu olmanın sırrı eşin mutluluğudur. O ne diyorsa tabii ki bizim yapmamız lazım. Evet hemen hızlı olur zaten. Sıvılar akışkandır çünkü, değil mi? Bunu hemen başarabiliriz diye düşünüyorum. Evet. Allah Allah, çok yavaş geliyor ya. Oho, bu iş biter mi ya? Niye böyle yavaş yavaş? Of ya, videom geç kalacak. Halbuki bu böyle pekmez olmasaydı da mesela su olmuş olsaydı su böyle hemen hızlı bir şekilde akıyordu. Evet bak suyun akış, akış hızına bakalım. Bir de pekmezin akış hızına bakalım. Ya bunların böyle farklı olmasının sebebi nedir acaba? Pekmez niye böyle yavaş yavaş akıyor? Ya da ben bu pekmezin akış hızını artırabilir miyim acaba? Hadi bakalım bunu dersimizde görelim, olur mu? Dersime viskozitenin tanımıyla başlamak istiyorum. Sıvıların özelliklerine baktığımız zaman tabii ki akışkan olması, değil mi? Bunun bir özelliğidir. Önemli özelliklerinden birisidir. İşte viskozite de tam bununla alakalı aslında. Bir sıvının akışkanlığa karşı yapmış olduğu dirence biz ne diyoruz? Viskozite diyoruz. Yani şöyle bir şey, sıvının viskozitesi ne kadar büyükse akışkanlığı da o kadar nedir? Azdır. Yani viskozite ile o zaman, değil mi? Bak şöyle yazıyorum. Viskozite ile akışkanlık arasında nasıl bir ilişki vardır? Ters orantı vardır diyoruz. Evet. Elimizde iki tane sıvı var, görüyorsun ki bir kapta bal var, bir kapta ise su var. Hadi bakalım bunların akışkanlıklarını düşündüğümüz zaman aynı şartlarda, aynı sıcaklıkta bunların akışkanlıklarını düşündüğüm zaman ne dersin? Deminki örnekte de yapmıştım, hani pekmezle suyu karşılaştırmıştım. Su daha akışkandı. O zaman aynı şekilde bala göre su ne yapacaktır? Daha akışkandır diyeceğiz. Yani akışkanlıklarında su baldan büyüktür. O zaman viskozitelerini kıyaslarsam kim daha büyüktür? Tabii ki bu durumda bal sudan büyüktür diyeceğiz. Evet, demek ki sıvıların viskoziteleri cinslerine bağlıdır. Bunu da burada görmüş oluyoruz. Şimdi bunların birimlerine bakarsak bunlar şöyle birim olarak karşımıza gelir. Evet, bunlara böyle takılmanıza gerek yok. Bir yerde görürseniz diye bu birimlerini hesaplama noktasında ben size söylüyorum. Yoksa bir şey hesaplayacağımız yok arkadaşlar, tamam mı? Evet, şimdi bu viskoziteyi etkileyen faktörlere şöyle bir bakalım isterseniz. Bak ne oluyor? Balın viskozitesiyle sıvının, yani suyun viskozitesi farklı gelmiş oluyor. Dolayısıyla maddelerin cinsleri değiştikçe sıvıların viskoziteleri değişir ki bu neye bağlı aslında? Moleküller arası çekim kuvvetine bağlı. Şimdi düşünsene, bak burada bir tane sıvı var. Başka bir tane daha sıvı var. Bak bu sıvı hızlı hızlı akabiliyor ama bu daha yavaş akıyor. Bunun sebebi nedir?
Buradaki moleküllerin, yani yavaş akan moleküllerin daha böyle moleküller arası çekim kuvvetinin ne olması? Fazla olması. Moleküller birbirlerini çok çekerse sıvı hızlı bir şekilde akamaz. O zaman demek ki molekül çekim kuvveti yüksek olan sıvıların akıcılığı azdır ve viskozitesi ise fazladır diyoruz. Ki daha önce biz moleküler çekim kuvvetlerini kıyaslamıştık. Hangi bağlar vardı? Hidrojen bağı vardı, dipol dipol vardı, London kuvvetleri vardı. Ki biz bunları kıyaslarsak enerji olarak hangisini kırmamız daha zordu? Tabii ki hidrojen bağı daha sağlamdı. Bunu kırmamız daha zordu. Kimden daha sağlamdı? Dipol dipol kuvvetlerden daha sağlamdı. Ki en zayıfımız kimdir? Tabii ki burada London kuvvetleriydi. London kuvvetlerini hatırladığımız zaman apolar moleküllerini ve soy gazları düşünmemiz lazım. Hidrojen bağları ayrı bir bağ aslında. Hidrojenle beraber kim olacaktı yapıda? Hidrojenle beraber ona bağ yapan üç atom arıyoruz. Azot, oksijen veya flor varsa arıyoruz. Dipol dipol de zaten neydi? Polar bir molekülde bakıyoruz. O zaman şimdi burada incelediğimiz zaman apolar moleküllerin çekim kuvveti daha küçük olduğu için apolar moleküller daha serbest bir şekilde akabilir. Bunların akıcılığı fazladır. O zaman viskozitelerine bakarsak da hidrojen bağlı moleküllerin çekim kuvvetleri fazla olduğu için de hidrojen bağı oldukça molekülde onların akıcılığı azalır. Yani viskoziteleri artar diyoruz. Bak bu bizim için önemli bilgi. Devam edelim bakalım şimdi. Sıcaklıktayız. Ha, şimdi sıcaklık acaba etki eder mi diye düşünelim. Şimdi düşünsene böyle bak, sıcaklık arttıkça maddenin hangi enerjisi artıyordu? Evet, madde, moleküller tabii ki daha böyle hareketli olmaz mı? Evet olur ki biz buna kinetik enerji diyoruz. Yani sıcaklık arttıkça kinetik enerjimiz ne olur? Artar. E, kinetik enerji artarsa moleküller daha serbest hale gelir ve bu durumda akıcılık da artar ve viskozite ise azalır gençler. Evet, mesela şimdi reçeller, salçalar böyle hani böyle kavanozlanıyor ya. Mesela o zaman demek ki biz ne yapacağız? Sıcakken bunları kavanozlayacağız. Hani ben demin bir tane örnek yapmıştım. Ne yapmıştım biliyorsunuz ki dersin başında? Pekmez döküyordum kavanoza. Eğer o pekmezi ben biraz ısıtmış olsaydım daha hızlandırırdım akıcılığını ve bu durumda aslında viskozitesini düşürürdüm. Daha fazla hızlandırırdım ve işimi kolaylaştırırdım, değil mi? Yani sıcaklık artarsa o zaman ne oluyor? Akıcılık artar ama viskozite azalır diyoruz. Pekala, peki asfalt çalışmalarını düşünelim. Asfalt çalışmaları ne zaman yapılıyor? Yazın yapılıyor. Neden? Çünkü yazın hava sıcak olunca oradaki asfaltı orada rahat bir şekilde hareket ettirebiliriz. Ama kışın yapsaydık onu biz rahat hareket ettiremezdik. Çünkü o zaman viskozitesi fazla olurdu ve akıcılığı ise az olurdu. Diğer bir faktör ise molekül büyüklüğü ve doğrusallık diyelim. Bunları beraber yorumlayalım istersen. Bak şimdi molekül büyüklüğü demek aslında moleküle atom geldikçe tabii ki proton sayısı artar, nötron sayısı artar ve molekülümüz daha böyle büyük bir, ağır bir yapıya gelir.
Ki biz bunların ağırlıklarından bahsediyoruz. M A dediğimiz bir yapı var. Molekül ağırlığı. Molekül ağırlığı arttıkça London kuvvetleri artar. Yani London kuvvetlerinin artması demek moleküller arası çekim kuvvetlerinin artması demektir. Ve bu durumda zaten viskozite ne olur tabii ki? Viskozite de bu durumda artar. Ama akıcılık ne olur bu durumda tabii ki? Azalır diyoruz. İşte bakın mantık bu. Burada o zaman şöyle bir şey yazacağız. Büyük molekül kütleli yapıların viskoziteleri daha fazladır diyeceğiz. Buraya bir şey daha eklemişim, bak görüyorsun ki doğrusal molekül. Şimdi bundan da bahsedeceğim ne demek ama aslında üç tane örnek verirsem daha iyi olur. Şimdi üç tane bileşiğimiz var, tamam mı? Birinci bileşiğimiz C beş H on iki kapalı formülüne sahip. İkinci bileşiğimiz C dört H on bileşiğidir. Üçüncü bileşiğimiz de C dört H on olarak yazıyorum, tamam mı? Şimdi bak birinci bileşik, ikinci bileşik ve üçüncü bileşik olarak yazdım. Ben bunları açık açık böyle size vermek istiyorum. Aslında size bunlar sorulursa böyle kapalı değil de açık açık verilir ki daha iyi anlayın istiyorum. Şimdi bak birinci bileşikte ne varmış? beş tane karbon, on iki tane hidrojen varmış. Hemen bu bileşiği yazacağım. Bak şunu bir, iki, üç, dört, beş. Hidrojenleri yanlarına böyle yapacağım. Bunları şimdi siz tabii yapamayabilirsiniz. Çok normal. Şu anda bunlar sizin bilgi dağarcığınızda yok. Bunlar on ikinci sınıfa geçince öğreneceğiniz şeyler. Ben şu anda mesela bileşiği böyle yazdım. Bunun ismi pentan zaten. Pentan bileşiği beş karbon ve on iki hidrojenli. Şimdi dört karbonlu bütan molekülünü hemen yazmak istiyorum. O da şu olur bak bir, iki, üç, dört. Hemen bunu da şöyle yazayım ben ki bak bunları size yazmanızı beklemiyoruz. Yanlış anlamayın, sadece böyle açık açık yazıyorum daha iyi görün diye nasıl yazılabileceğini böyle en azından e, tespit edin, bir e, keşfedin istiyorum aslında. C dört H onu yazmak istiyorum. Bak yine aynı şekilde yazacağım ama bak burada şu bileşikle şu bileşik aynı kapalı formüle sahip olacak ama burada bir farklılık olacak. Ben bunu dallanmış yapacağım. Bak şimdi dallanmış dediğimi daha iyi anlayacaksın. Şöyle bak düşün. Bak görüyor musun? Burada bir yan dal yaptım. Yani kırdım, molekülü kırdım. Evet bak gördünüz mü? Şimdi burada birinci bileşik düz zincirli. İkinci bileşik de düz zincirli. Ama üçüncü bileşikte bak ne var? Görüyorsun ki bir kırılmış var. Biz buna dallanmış diyoruz. İstersen buraya yazalım bak. Bu dallanmış bir molekül oldu. Dallanmış oldu. Bu düz zincirli. Bu da düz zincirli. Şimdi ben bunların viskozitelerini kıyaslarsam, viskoziteleri yani molekül çekim kuvvetlerini kıyaslarsam ne olur? Hani demiştim ya molekül ağırlığı büyüdükçe viskozitemiz artar. O zaman bu durumda tabii ki bak görüyorsun ki beş karbonlu, evet bu bileşik ama bunlar ise zaten dört karbonlu. Bir kere beş karbonlu bileşiğin tabii ki viskozitesi, molekül çekim kuvveti daha fazladır diyoruz. O yüzden bir en büyüktür. Peki şimdi iki ve üçe bakalım. iki ve üç aynı karbon ve hidrojen sayısı içermesine rağmen ikinci molekül düz zincirli ama üçüncü bileşiğimiz dallanmış. Gençler şimdi bunlar aslında görüyorsun ki düz zincirli olursa moleküller birbirlerini daha çok çekiyorlar. Ama dallanmış olunca London kuvvetleri biraz daha azalmış oluyor. O zaman bu durumda aynı böyle kapalı formüle sahip olmasına rağmen düz zincirli olan ikinci bileşiğimizin viskozitesi Üçüncü bileşiğimizden daha fazladır diyoruz. Yani viskozitelerini kıyasladığın zaman bir büyüktür iki, iki büyüktür üç diyeceğiz. Peki ben bunların akıcılıklarını kıyaslarsam ne olurdu? üç büyüktür iki, iki büyüktür bir olurdu. Anlayabildiniz mi? Yani molekülün büyüklüğü ve doğrusallık demek ki bizi bu şekilde etkiliyor. Demek ki bizim viskoziteyi etkileyen faktörler bir maddenin cinsi, iki sıcaklık, üç de molekülün büyüklüğü ve doğrusallık diyebiliriz. Evet, yani şimdi burada bak ne göreceğiz? Bazı böyle bileşikleri göreceğiz. Bazı sıcaklıktaki değerleri göreceğiz. Mesela suyun bazı sıcaklıklardaki viskozite değerlerine bakarsanız bak sıcaklık artınca viskozite azalmış. Çünkü akıcılık artar. O zaman demek ki bak bu grafikte bunu, bu tablodan bunu anlayabiliriz. Peki bakın aynı sıcaklıktaki bazı maddelerin de görüyorsun ki viskozite değerleri tabloda verilmiş. Mesela bunlara bakarsak burada en büyük kim olmuş? Mesela gliserin görüyorsun ki diğerlerine göre çok fazla. Evet, gliserinin viskozitesi diğerlerine göre fazla. Bu da demek ki moleküler çekim kuvvetlerine bağlıdır diyoruz, tamam mı? Ki bak şimdi burada bir tane hemen göreceğimiz bir ne var? Ee, kavram haritası var. Viskozite neye bağlıdır? Sıvının cinsine bağlı, yani moleküler çekim kuvvetlerine bağlı. Aynı zamanda sıcaklığa bağlı. Yani tanecikler arası etkileşim kuvveti artarsa, artarsa, çekim kuvveti artarsa viskozitemiz artar. Sıcaklık artarsa da viskozitemiz azalır diyoruz. Bunları herhalde anlıyorsundur diye düşünüyorum. Özellikle böyle tek tek vurguladım sana. Evet bak şimdi burada ne var dersen, şimdi biz tabii ki hidrojen bağı, biliyorsun ki dipol dipol ve London olarak bu bağların kuvvetlerini kıyaslamıştık. Ama şimdi üç tane molekül var diyelim. Üçü de hidrojen bağı içerirse. Bak görüyorsun ki bir tane molekülde görüyorsun ki su molekülü var. Diğeri glikol molekülü, öteki ise gliserin molekülü. Evet şimdi biz şunu biliyoruz. Bak burada hani hidrojen bağı demek hidrojenin aslında azot, oksijen veya flordan biriyle bağ yapması demektir. E, üçünde de zaten ne var? Bak oksijen hidrojen bağı yapmış görüyorsun ki. Burada oksijen hidrojen bağı yapmış. E burada oksijen hidrojen bağı yapmış. Demek ki bu moleküllerin üçünde de hidrojen bağı var. Görüyor musun? Ama şöyle bir şey var tabii ki. Hidrojen bağı sayısı arttıkça ne olur? Moleküler çekim kuvveti artar ve viskozite artar. Yani şimdi bak burada O H bir tane. Ama burada iki tane O H'ımız var. Burada ise üç tane O H'ımız var. Ha demek ki burada üç taraftan da hidrojen bağı oluşturabilirizken buradan iki taraftan hidrojen bağı oluşturabiliyoruz. Buradan bir taraftan hidrojen bağı oluşturabiliyoruz. O zaman demek ki biz burada moleküller arası çekim kuvvetlerini kıyaslarsam ne derim tabii ki? Gliserin büyüktür tabii ki glikol, o da büyüktür su derim. E bu zaten nedir? Viskozitelerin sıralamasıdır. O zaman viskozite sıralaması ne olur? Gliserin burada en büyük olacaktır. Kimden? Tabii ki glikolden. Glikol kimden? Sudan. E kim daha akıcıdır? Viskozitesi düşük olan akıcıdır. Dolayısıyla bu durumda su büyüktür. Glikol, o da büyüktür gliserin diyeceğim. İşte mantık bu. Umarım beni anladın. Haydi bakalım bir uygulamamız var. Güzel bir şekilde anlamaya çalışalım. Şimdi elimizde iki tane kabımız varmış. Bu kaplara biz bal koymuşuz ve üstten eşit kütleli birer tane madeni para atıyormuşuz. Ve buna göre A, B, C şıklarını yapmaya çalışalım. Şimdi diyor ki T bir T ikiden büyük ise hangi kaptaki madeni para tabana daha çabuk ulaşır demiş. Sebebini açıklayınız demiş. Şimdi mesela T bir olsun ki altmış santigrat derece, T ikide olsun ki kırk santigrat derece. Böyle bir ortam olduğunu varsayarsak eğer. Şimdi ne olur o zaman? He, birinci kaptaki sıvımız daha akışkan olur. O zaman buradaki madeni para hop hemen buraya inebilecek. O zaman mesela bu ortaya geldiğinde bu zaten tabana ulaşmış olacak. Demek ki o zaman burada zamanları biz kıyaslamak istersek daha, hangisi daha çabuk ulaşır diye sormuş. Çabukluk diye bakarsak tabii ki burada birin çabukluğu ikiden fazladır diyebiliriz. Bunun sebebi nedir? Sıcaklık artarsa çünkü AKICILIK artar. AKICILIK artınca da oradaki madeni paramız oradan hemen akar geçer diyebiliriz, değil mi? Peki gelelim şimdi B şıkkına, ne diyor? T bir T ikiden küçük ise demiş hangi kaptaki balın viskozitesi daha büyük olur? Bu sefer diyor ki bak şurayı hemen silelim, tam tersini istiyoruz. Bu sefer T bir T ikiden küçük olsun istiyoruz. Şimdi şöyle yapalım. Burası mesela altmış santigrat derece olsun. Bu sefer burası kırk santigrat derece olsun. E bu durumda he, sıcaklık artarsa o zaman mesela akıcılıklarını kıyaslarsak ne olur dersek tabii ki burada ikinci kabın akıcılığı birden daha fazladır. Ama viskozitesini kıyaslarsak ne olur? E sıvının akıcılığı ters orantılıydı. O zaman bir büyüktür iki diyeceğiz. Sebebi de zaten sıcaklıkla viskozitesinin ters orantılı olması, değil mi? Bunu da bu şekilde görmüş olduk. Gene devam edelim. Şimdi diyor ki T bir T ikiden küçükse gene aynı, yani kırk ve altmış gibi düşünebiliriz. Sayıları öyle vermiş oldum. Diyor ki burada diyor madeni paraların tabana ulaşma sürelerini karşılaştırınız demiş. He bak şimdi şöyle bir şey var, görüyorsun ki burası altmış santigrat derece ve hemen buradaki para hop buraya ulaşır ama buraya daha ulaşamaz. Dolayısıyla kısa sürede buraya ulaşabileceğine göre o zaman ikinci kaptaki süremiz birinci kaptan daha küçük olur, değil mi? Atıyorum ikinci kapta belki işte otuz saniyede ulaşacak. Burada ise belki altmış saniyede ulaşacak gibi bunu bu şekilde değerlendirebiliriz. Şimdi uygulama yaptık ya. Şimdi test sorularıyla dersimize devam edelim. İlk sorumuzda demiş ki özdeş büretlere aynı sıcaklıkta yüzer mililitre X, Y, Z sıvıları koyuyoruz ve buradaki M bir, M iki, M üç muslukları aynı anda açılıp on saniye sonra da kapatıldıklarında özdeş erlenlerdeki erlenler biliyorsun, görüyorsun ki kaplarımız buradaki sıvı seviyeleri aşağıdaki gibi gözlemleniyormuş, şekilde verilen gibi gözlemleniyormuş. Buna göre acaba demiş ki hangileri doğrudur? Şimdi gençler bakıyorum hangisi daha fazla birikmiş? Ha, X daha fazla birikmiş. En az da Y birikmiş. Demek ki X daha akıcı. Yani akıcılıklarını biz burada kıyaslarsak tabii ki birim zamanda daha hızlı yol alabilenler, daha fazla madde biriktirebilenler kim olacaktır? X, sonra Z, en az da Y olacak. E bu durumda şimdi Y sıvısı Z'den daha akıcı mı? Hayır. Bak Z Görüyorsun ki Y'den daha akıcı, bu ifademiz birinci öncülümüz yanlış oldu. Peki viskozitesi en büyük olan, e, viskozite zaten akıcılıkla ters orantılıydı. Dolayısıyla bu durumda Y büyüktür Z, Z büyüktür X diyeceğiz. Viskozitesi en büyük olan Y'dir. Evet, bu doğru geldi. Peki tanecikler arası çekim kuvveti en fazla olan X mi? E zaten viskozitesinin büyük olması moleküller arası çekim kuvvetlerinin, yani tanecikler arası çekim kuvvetlerinin fazla olması demektir. E zaten burada Y büyüktür Z, Z büyüktür X olması lazım ki burada X demiş. Olmaz, yanlış. X en serbesti. Hangisi doğru? Cevap da burada yalnız iki. O yüzden ben burada B'yi işaretliyorum. Diğer sorumuzda ise ne var? Bir tane tablomuz var. X, Y, Z sıvılarının viskozite değerleri verilmiş görüyoruz. Şimdi buna göre demiş oda koşullarında hangileri kesinlikle doğrudur diye bir ifade var. Şimdi bakın on üzeri eksi dört, on üzeri eksi üç, on üzeri eksi dört. Şimdi biz bunların hepsini on üzeri eksi dört yaparsak kıyaslamayı daha iyi yaparız. Burada bir nokta sıfır sekiz çarpı on üzeri eksi üç ya. Hemen burayı on üzeri eksi dört yapmak demek. Burayı zaten onla çarpmak demek. Aslında bu sayı şöyle olur. on nokta sekiz çarpı on üzeri eksi dört oldu. Şimdi kıyaslayalım bakalım kimin viskozitesi daha fazladır diye bakarsak. Evet, şimdi incelediğimiz zaman on nokta sıfır sekiz ki on üzeri eksi dörtlerin hepsini görmeyiniz. on nokta sıfır sekiz sekiz nokta dokuzdan daha büyük. O da üçten daha büyük olursa yani Y büyüktür zaten burada Z, Z büyüktür X. E bu da akıcılıklarını kıyaslarsam akıcılıkla viskozite ters orantılıdır. Dolayısıyla bu durumda X büyüktür Z, Z büyüktür Y diyeceğiz. Peki bakalım şimdi ikinci öncülde diyor ki Z sıvısı Y'den akıcıdır. Öyle mi? Evet, Z sıvısının akıcılığı Y'den büyük. O yüzden ikinci öncülümüz doğru geldi. Şimdi birinci öncülümüze bakalım. X sıvısının kaynama noktası Y'ninkinden yüksektir. Acaba kaynama noktasını nasıl kıyaslayabilirim? Şöyle kıyaslarım. Hatırlarsanız moleküler çekim kuvvetiyle kaynama noktası doğru orantılıydı. Yani şimdi şöyle bir şey aslında. Viskoziteleri de aynı şekilde moleküler çekim kuvveti büyükse viskozitesi büyüktür. O zaman bu durumda ben bunların moleküller arası çekim kuvvetlerini kıyaslarsam viskozitelerle aynı orantılı olacak. Yani Y büyüktür Z, Z büyüktür X olacak ki kaynama noktası sırası da aslında bu olması lazım. Çünkü moleküler çekim kuvvetiyle kaynama noktası doğru orantılı. O zaman Y Z'den, Z de burada X'ten daha büyük yüksek kaynama noktasına sahip olması lazım ama demiş ki X'in kaynama noktası Y'ninkinden yüksektir. Hayır, X burada kaynama noktası en küçük olan, yani en serbest, en uçucu olan molekül oluyor. O yüzden bu ifademiz olmaz. Peki Y sıvısının öz kütlesi X'inkinden büyüktür. Şimdi moleküler çekim kuvvetiyle öz kütle arasında bir ilişki yok aslında. Yani D eşittir M bölü V formülümüz var biliyorsun ki. Birim hacimdeki kütlesidir. O yüzden bu öz kütleyle burada viskozite ya da moleküler çekim kuvveti arasında bir ilişki kuramayacağımıza göre burada kesinlikle doğrudur ifadesini biz bilemeyiz. O yüzden bunu bilmek için başka başka parametreleri bilmemiz gerekiyordu. Cevap hangisi kesinlikle doğru? Yalnız iki diyebiliriz. Dersimizin son sorusundayız. Allah bismillah, ne var burada? Süper bir kahvaltı var. Aman Allah'ım. Şimdi diyor ki Deniz ve ailesi güneşli bir günde evlerinin balkonunda bir kahvaltı yapmaya karar vermişler. Süper.
Deniz bal kavanozundan bir miktar balı kaseye dökerek kahvaltı organizasyonu için yardımcı olmuştur. Süper. Umarım sizler de böyle ailenize kahvaltıda falan yardım ediyorsunuz hazırlık noktasında. Hocam biz yemede daha çok yardımcı oluyoruz dediğinizi duyar gibiyim ama hazırlıklarda da lütfen arkadaşlar yardımcı olalım. Peki demiş ki hep beraber kahvaltı için balkona geçen aile neşe içerisindeki kahvaltısını yaparken Deniz kasedeki balın kavanozdaki haline göre daha akışkan olduğunu fark etmiştir. Yani hani kavanozdaki halini düşünelim, bir de kasedeki halini düşünelim. Şimdi buradaki olay ne? Şimdi güneşli bir gün diyor. Evet, hatırlayalım. Benim değil mi? Bu önemli bir şey var aslında bakarsanız. Ve kavanozdaki hali ve kasedeki haline bakarsak kase daha akışkanmış kavanoza göre. Şimdi bu neyle alakalı? Güneşli bir günde ne oluyor tabii ki? Sıcaklık arttığı için akışkanlık artıyor. Akışkanlık arttığı için de bu durumda viskozitemiz otomatikmen azalmış oluyor. Mantık bu. Şimdi ne diyor? Sıvıların sıcaklığı ve viskoziteleri ters orantılıdır. Evet, bu olur mu? Bu çıkartılabilir. Yani sıcaklık arttıkça sıvılar daha akışkan olur ve viskozitesi tabii ki azalmış olur. Şimdi soğuk bir bal vardı ilk başta e, oradaki kavanozda ama kaseye aktardık. Kasede sıcak bir ortamda ne oldu? Isındı ve daha akışkan hale gelmiş oldu oradaki balımız. O yüzden bu tabii ki doğru geldi. Devam edelim. Molekül arası e, kuvvetler arttıkça akışkanlık kuvveti de artar. Hayır. Molekül çekim kuvveti artarsa moleküllerimiz daha böyle ne yapar? Birbirine sarılırlar ve daha yavaş akarlar aslında bakarsanız. O yüzden bu ifademiz yanlış oldu. Yani sıcak molekül olursa molekül çekim kuvvetlerini aslında biraz yenmiştik normalde. O yüzden de sıvının akışkanlığını artırmıştık. O yüzden bu olmadı. Peki balın ilk kavanozlanması bal sıcak haldeyken yapılmalıdır. E tabii ki bal daha böyle sıcak haldeyken kavanozlanırsa işlemimiz kolaylaşır. Yoksa soğuk bir balı kavanozlamak zor olacaktır. O yüzden bu da doğru geldi. Hangisine ulaşabiliyoruz tabii ki bakarsak cevap da burada D şıkkıdır diyoruz arkadaşlar. Bu şekilde sıvılarda viskozite kısmını anladığımızı düşünüyorum. Bir sonraki dersimizde adezyon, kohezyon, yüzey gerilimi ve kılcallık konularını anlatacağım sana. Ve sonrasında ne yapacağız? Bir tane yazılı çalışmamız var. Hadi bakalım gençler, kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.